Herkese selam dostlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Biz gayet iyiyiz bize soracak olursanız. Biz yine rahat duramadık. Cuma günü olunca bize bir şeyler oluyor. İlla bir kaçış rotası bulmaya çalışıyoruz. Cuma akşamı kafede oturduk arkadaşla. Aradık taradık. Ereğli çevresinde gezeceğimiz yer yoktu. Her yere gittik yani. Dedik ki farklı bir rota yapalım. Biraz da yol olsun, uzak olsun. Onun için bugün e, Yalova'ya gidiyoruz. Yalova'da e, birkaç rota çıkarmış arkadaşlar. Bu sefer onlara bıraktık. Biz yakın çevrelere gittiğimiz için hep bulamadık. Onlar güzel bir rota çıkardılar. Bakalım bugün oraya gezeceğiz. Ee, Yalova'ya gideceğiz. Yalova'da gezdikten sonra İznik üzerinden dönüşü yapacağız. Şimdi Düzce'ye girdik. Buradan otobana bağlanacağız. Yolculuğumuz güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Ee, biz bu ayın Haziran'ın yirmi sekizinde, yirmi sekizi sabahı yine saat beş altı gibi İnşallah doğu turu yapacağız. Güneydoğu turu yapacağız. yirmi sekizinde çıkacağız. on on iki gün ee, bir rota yaptık. Ereğli'den direkt e, Sivas'a gideceğiz. Sivas'tan Sivas'ı gezdikten sonra bir ya da iki gün oradan Kemaliye'ye ineceğiz. Taş yola, Karanlık Kanyon'a. Karanlık Kanyon'u gezdikten sonra ise e, şey aşağı tarafa doğru Elazığ, Diyarbakır, işte e, Mardin, Midyat, oradan geri dönüp aşağıdan Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, öyle bir rota oluşturduk. Bu dediğim gibi takriben on on iki gün arası sürecek.
Birkaç gündür havayı takip ediyorum. otuz sekiz otuz yedi o derecelerde. Yani bir tek çekincemiz sıcak olması ve bizi çok bunaltması. Onu da artık gidince göreceğiz. Bir şekilde çözüme kavuşturacağız. Ya akşamları ya sabahları seyahat edeceğiz. Ya da gezeceğimiz yerleri motoru bırakıp otele, e, şort, terlik, şıpıdık şıpıdık e, taksiyle ya da gideceğimiz yerlere taksiyle ya da yürüme mesafesi ise yürüme gideceğiz. Bu turu çekeceğiz. Partlar halinde yayınlayacağız. Yani önümüzde güzel bir tur bizi bekliyor. Keyifli bir tur bizi bekliyor. Bunun için de açıkçası heyecan var. Çünkü üç bin rota gösteriyor sadece. İller arası e, kilometre gösteriyor. Bu oraya gittik, buraya gittik. üç bin beş yüz kilometreye tek gibi bir şey olacak. üç bin beş yüz kilometreye falan tekabül edecek. Bu bizim yaptığımız en uzun tur. Evet, en uzun tur olacak. En uzun tur olacak. Bizim en uzun turumuz şeydi. E, Kapadokya'ya gitmiştik motorla. En uzun oydu. Şimdi bir çıtayı bir, bir çıt daha, çıtayı bir tık daha yükseltip <laughs> Güneydoğu turu yapıyoruz. Gezilecek çok güzel yerler var. Rota çıkardık, yazdık. Her şey hazır. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bitmek üzere. İşte motorun bakımlarıydı, üzerimize alacağımız eşyalardı, motora ekstra bakım olarak e, lazım olabilecek eşyalardı. Bunları tamamladık. Zaten e, tura hazırlık, yanımıza ne alıyoruz, motoru nasıl hazırladım, ne gibi ekipmanlar aldım yanıma. Onların videosu gelecek. Yalova'ya geldik. Ee, yürüyen köşke doğru gidiyoruz şimdi. Sanırsam on gibi açılacakmış. Biz de o ara kahvaltı yapmamıştık. Kahvaltı falan yapacağız. Ondan sonra oraya yürüyen köşkü gezeriz. Hedefimiz buradaymış. Ha, şurası.
Evet, burası.
bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Ertuğrul yatıyla Yalova açıklarından geçen Atatürk'ün dikkatini sahildeki çınar ağacı çeker. Çınarın muhteşem görüntüsüne hayran kalan Atatürk, yatı durdurarak karaya çıkar, ağacın gölgesinde bir süre dinlenir ve yakınına küçük bir ev yapılması talimatını verir.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl nasıl edeyim başımdaki sevdayı, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgun.
Evet Merve, köşkü gezdin.
Köşkü gezdim, çok güzel.
İçerisini çekmek yasaktı.
Güzel, küçük, Atatürk'ün kendini dinlediği, kafasını dinlediği bir yer.
Evet. Evet. Şöyle bir bilgi var. Ee, buradan geçerken şeyi görüyor, ağacı görüyor. Ağacın yanına bu köşkü yaptırıyor.
Evet.
Şimdi ağaç burada, dalı da şu. Şimdi canlandırma yapıyoruz. Şu anki köşkün yeri
iki, dört, dört seksen.
üç, dört, seksen. Ortalama orada bir yerdeydi. Ve dört seksen doğuya kaydırılmış. Ne düşünüyorsun İlker'cim?
Güzel bir yer. Manzara olarak da çok güzel bir yer.
Hı hı.
Ee, manevi olarak da bu kadar yoğun bir yerde olduğumuz için de mutluyuz. Burayı, burayı ziyaret ettiğimiz için gerçekten mutlu olduk.
Evet.
Güzel bir rehber var içeride. Ee, müze görevlisi olarak. Kendisi tatlı bir bayan ve şey yapıyor. Ee, tarihi hakkında gerçekten güzel ve
Hı hı.
ilgili bilgiler verdi. Ona da buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, bir de duyguya sokuyor yani burada insanı. Bir insan duygulanıyor açıkçası anlatırken.
Evet. Yaşanmışlık hissiyatı olduğu için ondan dolayı gerçekten e, insan biraz farklı hissedebiliyor.
Evet.
Şimdi yürüyen köşkten çıktık. Ee, İbre, İbrahim Müteferrika Kağıt Fabrikası'na gidiyoruz. Şu karşıya e, yürüyen köşkün minyatürünü yapmışlar.
Evet, burası İbrahim Müteferrika Kağıt Müzesi.
Aynen.
Okuması biraz zor.
Okuması biraz zor.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada kağıt da yapıyoruz. Birçok şeyden oluyor, yapılıyor. Biz de yapıyoruz. Geleneksel yöntemle yapıyoruz. Biraz daha tabii eski haliyle diyelim. Daha çok yapılan kısım tabii ki ağaçlardan biraz daha fazla üretiliyor. Hemen hemen her ağaçtan olabiliyor kağıt. Yalnız özellikleri bakımından ve bu yöntemle yaparken dut ağacını tercih ediyoruz. Özellikleri kağıt yapımına biraz daha uygun, daha kolay kağıt olduğu için. Bu gördüklerinizde dut ağacının dalları. İlk önce dalları suda kaynatıyoruz. Sonra kabuklarını soyuyoruz. Kabuğunu soyduktan sonra tekrar dışındaki kahverengi kabuğu, dış kabuğunu da soyup onun hemen içinde bulunan kabuksuz lif dediğimiz lifli kısmını alıyoruz sadece bunları. Sonra bu lifleri getirip burada dibeklerin içinde hepsini toplu bir şekilde dövülüp eziliyor lifler. Uzun süre. Sonra o lifler bu hale geliyor. Artık e, ezile ezile hamur kıvamına gelip hamur oluyor. Hamur olduktan sonra da o hamuru da getirip burada bulunan su, normal bildiğimiz su ve elde ettiğimiz hamur var. Başka herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece su, hamur karışımı. Hamuru suya döktüğümüzde, koyduğumuzda e, hamur dağılıyor, açılıyor. Böyle bir görüntü oluşuyor. Sonra eleklerimiz var bu şekilde. Şu kalıpla beraber içine daldıracağım. Hamur eleğin içine gelecek, orada kalacak ve kağıt olacak.
Hmm.
Sonra kuruyor değil mi?
Evet. Bir süre bekledim. Su süzüldü. Gördüğünüz gibi hamur eleğin yüzeyinde kaldı. Orada bir tabaka oluştu. Bu da bize aslında kağıdı oluşturdu. Daha sonra bunu beze çıkartıyoruz. Beze çevirdim. Tekrar yine biraz daha fazla su alıyorum. Ve kağıdımız artık beze geçti. Burada. Sonra da tabii son olarak kuruması lazım. Burada kurumaya bırakıyoruz.
Hmm. Aslında.
Kuruması da gün içinde veya en fazla bir gün sonunda kuruyor. Kuruyunca da şu şekilde çektiğimde ayrılıyor zaten.
Şimdi İbrahim Müteferrika Kağıt Fabrikası'ndan çıktık. Ee, bir yere doğru gidiyoruz. Termal, termal yolu üzerinde. Adını şimdi tam hatırlamıyorum. Gidince çekeriz. Kağıt fabrikası gayet güzel. Eğer Yalova'ya geliyorsanız mutlaka öneririm. Bir on dakikanızı yirmi dakikanızı ayırıp gezin. Ee, orada kağıdın tarihiyle ilgili, nasıl yapıldığıyla ilgili bir sürü görseller var. Kağıttan yapılmış e, heykeller var. Onun dışında kağıdın nasıl yapıldığını, neden yapıldığını hepsini anlatıyor oradaki beyefendi. Ee, gayet güzel yani. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel yol ya. Ya ağacın olması insana bir dinginlik veriyor, huzur veriyor, rahatlık veriyor. Çok güzel değil mi? Adı Karaca Arbe Arboretum Ağaç Müzesi.
Okula Dönüş projesi kapsamında Karaca Arboretum'daki devrilmiş bir Avrupa ladini ikinci yaşamında dev bir kalem olarak çocuklar ve tüm ziyaretçileri ağırlıyor.
Sonunda kütüğümü buldum.
<laughs> Doğal yaşamı. Sen zaten bunu yatak odası olarak kullanıyorsun.
Tabii.
Evet.
Yatak odama almayı düşünüyordum bundan bir tane. <laughs> Şey, sırt konforunuz için birebir bak.
Aynen.
Sırtı. Sırtı tamamen kaplıyor.
Aynen.
Bir de yuvarlan oradan da.
Evet. Dümdüz sırtı. Yani sağlık için birebir.
Evet. Sağlık için.
Bel boşluğu yapmıyoruz.
Tabii.
Yok.
Hiç.
Düşme gibi bir tehlikeniz var ama o normal.
Yok. Olsun, o kadar olur ya. Karaca Ağaç Müzesi'nden çıktık. İçeride çeşit çeşit ağaçlar var. Bir tane ortasında göl var. Ama ağaç çeşitliliği gerçekten çok fazla. Ee, giriş ücretli yetmiş lira mıydı? Öyle bir şeydi. Girmeye değer mi? Yani e, şöyle ağaçlar falan var içeride. Bir tanesi göl var. Yani değer. Çeşit çeşit ağaçlar var dediğimiz gibi. Girmeye değer. Bir yarım saat, bir saatinizi burada geçirebilirsiniz. Şimdi Atatürk Köşkü'ne doğru devam ediyoruz. Şimdi termalde Atatürk Köşkü'ne geldik. Büyük ihtimal şurası. Güzel ağaçlı yol arasında atamızın köşküne gidiyoruz.
Burası Atatürk Köşkü. Şöyle. Evet. Şurası meclise ait bir kafeteryaymış. Girmesi yasak. Ve şöyle bir güzel çiçekli yolu var. Çok güzel.
İçerisi gayet güzel, ilgili. Beyefendi de çok güzel anlatıyor. iki bin on bir yılında içerisi restorasyon yapılmış.
on bir yılında.
Fakat odalarda hala daha eski şeyler kullanıldığı için o atmosfere giriyorsunuz açıkçası biraz.
Zaten hep benzerleriyle değiştirilmişler.
Ama evet, benzerleriyle değiştirmiş.
Yakın ürünlere bulmuşlar.
Evet.
Gezip görülmeye değer bir yer.
Değer. Mutlaka girilmesi gereken bir yer.
Kapıdan ilk girdikten sonrasında o dokuyu hissettiniz mi?
Evet, kokuyla beraber.
Kokuyla beraber, ahşap kokusuyla beraber.
İçer şey şöyle bir ayrıntı var. Ee, otuz sekiz bir her yeri ahşaptan yapılmış ve otuz sekiz günde tamamlandığı söyleniyor.
Her yeri ahşap olduğu için içeride çok güzel bir ağaç kokusu var. Ben özellikle çam kokusu aldım.
Ya o dön
İçerisi de serin, güzel yani.
o dönemi bilmesek de sanki o dönemi biliyoruz ve yaşamışız gibi o koku, his hissediliyor yani.
Evet.
Güzel.
Yani şuradan içeri girdiğinizde bir filme girmiş gibi, tarihin içine girmiş gibi oluyorsunuz.
Evet. Bir de kafanızda canlandırırsanız çok güzel.
Güzel gösteriyor. Aynen, aynen. Hayal yapmanız gerekiyor. <laughs>
Görevlilerin anlatımı da buna eşlik ediyor mu?
Tabii tabii. Yani görevlilerin anlatımı da gayet başarılı. O duyguya sokuyor. Nerede, hangi oda kime ait, e, neler yaşanmış, neler yapılmış. Gayet güzel yani.
Alayım mı sana?
Aldım ben.
Gel gel gel. Umut gel gel gel.
Ne yapacağım ben onu?
Gözüne sür, gözüne, yüzüne sür.
Oo. Sürdün mü gözüne? Oo.
Gözleri çok iyi görünüyor.
Çok iyi mi görüyor şu an? Sıcacık su.
Allah'ım sen şifa ver. Çok sıcak.
İlker bir sür bakayım. Nasıl oldu?
Az önce gözlerim kaşınıyordu. Şu an kaşınmıyor.
Şu aradan da sıcak su mu kaynıyor?
Bak, bak şurayı görüyor musun?
Hı hı.
Oraya ayağını getir.
Oradan kaynıyor. Oo, oo. Oradan kaynıyor.
Bak çıkıyor zaten, belli oluyor.
Ha, evet evet bak. Şöyle kaynıyor. Göz suyuna gittik. Gözümüze sürdük.
Evet.
Şimdi mide suyu.
Buraya da mideye iyi geliyor.
Aynen, bu da mideye iyi geliyordur. Ha, içiyorlar.
Yok ya, çok değil. İçilmeyecek kadar değil yani. Çay gibi düşün.
Bunu içiyormuşuz mu?
Ne?
İçiyormuşuz mu?
Evet.
Sıcak mı peki?
Biraz.
Ha, sıcak. İlker, göz bakımını yaptın.
Şifalı.
Mide, ayakkabı bakımını yaptın.
Ayak bakımını yaptım.
Mide, aynen kırk bin bakımı tamam.
Şimdi mide bakımı.
<laughs> otuz bin. <laughs> Su düşen şelalesine geldik. Ama ana baba günü. Böyle. Burada ayaklarını sokuyor insanlar. Burada da girenler edenler var.
Şimdi Sudüşen şelalesinden çıkıyoruz artık. Burası güzel, idare eder ama çok kalabalık.
Evet, insanlar girmiş içinde yüzüyorlar.
Evet, yüzüyorlar. Ama gelmeye e, değer.
Yani çok büyük bir yer de değil zaten.
Evet. Hı hı. Ama değer. Şimdi ne yapıyoruz Merveciğim?
Şimdi artık eve dönüş.
İznik üzerinden geri döneceğiz.
Evet. Artık
yetmiş beş derece sıcakta yandık. Sudüşen şelalesinden artık çıktık. Bayağı bir rampa şurası. Şimdi İznik yolu üzerinden dönüş yapıyoruz. Dönüyoruz. Evet dostlar, şimdi Yalova'dan çıktık. Yalova'yı güzelce gezdik, tozduk. Gayet dolu dolu bir gündü. Güzeldi, keyifli geçti. Şimdi İznik Gölü'nün, İznik üzerinden, gölün etrafından yavaş yavaş artık dönüş yapıyoruz. Zeytin ağaçlarından sonra güzel bir İznik görüntüsü, İznik Gölü görüntüsü. Bu yolu gerçekten çok seviyorum ya. Hem doğanın içerisinde, zeytin ağaçlarının içerisinde, hem de çok güzel bir göl görüntüsü.
Evet arkadaşlar. Bugünün daha sonuna geldik. Yine çok güzel bir rotayla karşınıza geldik. Çok güzel bir gündü. Hava sıcaktı, güzeldi. Yalova'ya gittik. Atatürk Köşkü'nü gezdik. Termali gezdik. Çok güzeldi. Yürüyen Köşkü gezdik. Anlatıldığı gibi çok güzeldi. Herkese gitmesini tavsiye ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani bugün sabah e, bayağı yorucu oldu. beşten beri ayaktayız. altı, altı buçuk gibi, altı gibi yola çıktık.
Yalova'ya giderken benim açıkçası pek bir ümidim yoktu. Sadece yürüyen köşk aklımızda vardı dün akşam konuşmalarımıza göre. Ama gerçekten oraya gittiğimizde Nilay sağ olsun bir rota çıkardı. Rota gerçekten çok güzeldi. Ee, gerçekten bizi Atatürk'ün yürüyen köşkü ve yürü, kendi köşkü termaldeki gerçekten mest ediciydi. Gerçekten duygulandırıcıydı. Onun dışında keyifli bir yolculuktu. Hava güzeldi. Biraz sıcaktı ama o kadar olur yani. Bir sıkıntı yok. Günümüz artık yavaş yavaş bitirdik. Düzce'deyiz şu an. Ereğli'ye doğru geçiyoruz. Geçeceğiz. Günümüz güzeldi. İnşallah önümüzde keyifli maceralarda görüşeceğiz. Evet Ülker.
Yalova için ben de birçok defa geçtim Yalova'dan farklı yerlere giderken ama Yalova'da hiç böyle e, gezilecek yerlerin bu kadar çok olduğunu bilmiyordum açıkçası. Beni de şaşırttı bu yönden. Hatta doğal güzellik olarak da beni çok şaşırttı. E, gittiğinizde orman yapısı olsun, e, genel olarak termalin, termalin olduğu bölgedeki su kaynakları olsun gerçekten e, farklıydı bence. Bu bağlamda güzel bir tur oldu bizim için. Ee, herkese ben de gitmesini tavsiye ederim. Ee, giderken e, rotayı şöyle yapabilirsiniz. İlk olarak e, yürüyen yürüyen köşk, daha sonrasında termale doğru giderken bir tane e, orman var. Oraya uğramanızı tavsiye ederim. E, aslında şöyle çok zaruri bir yer değil gezme açısından.
Değil, evet.
E, çünkü ücretli bir girişi var ve o ücrete değdiğini düşünmüyorum. Genel olarak zaten çevresi de güzel olduğu için özellikle oraya girmenize gerek olduğunu çok düşünmüyorum. Daha sonrasında termale çıkıyorsunuz. Atatürk'ün asıl kaldığı bir yılını neredeyse toplam bir yılını geçirdiği bir e, köşk var.
Evet.
Orası güzel gerçekten. Ve giriş ücreti de çok çok afa, afaki bir rakam. Yani beş lira on liralara giriyorsunuz ve size de orada e, bir görevli anlatıyor.
beş lira.
Hangi odada ne olduğunu, e, hangi eserin hangi tarihe sahip olduğunu vesaire, nereden geldiğini anlatıyor.
Nereden geldiğini.
Bu yönden e, güzel. Daha sonrasında termal bölgesinde e, farklı şifalı sular var.
Evet.
Onları da deneyimleyebilirsiniz. Sonrasında biz e, su düşen,
Şeyi atladık. İbrahim Müteferrika Kağıt Fabrikası. O gerçekten
evet,
O çok iyiydi.
çok güzeldi. Kağıdın yapılış tarihi ve orada kağıdın eski tarihlerde nasıl yapıldığını bizzat canlı olarak görebiliyorsunuz ve deneyimleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten e, şey güzel bir şey yani. Orada kağıt kullanıyoruz günlük hayatta ama nasıl üretiyor, tarihi nasıldı, onları orada müzede görebiliyorsunuz. Orası ücretsizdi.
evet.
Evet.
Görevli arkadaş da, görevli arkadaş da orada kendisi
Mutlaka gidilmesi gereken bir yer.
Anlatıyor.
e, anlatıyor ve yapıyor. Doğrudan yapıyor, gözlemleyebiliyorsun. O da çok güzeldi, evet.
Günümüz bu şekildeydi. Bu kadar zahmete geziyoruz, tozuyoruz, sıcağın altında çekimler yapıyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı
Ve abone olmayı unutmayın.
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 <laughs>
<laughs> Aramızda var izleyip beğenmeyenler, yorum yapmayanlar.
Ama benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
<laughs> Aynen.
Siz takip edin ve yorum yapın, beğenin.
Önümüzde çok güzel bir tur var. yirmi sekiz Haziran'da yola çıkıyoruz.
Ben yok.
Güneydoğu turu.
Evet.
O da, onun da videoları gelecek.
Takipte kalın o zaman.
Takipte kalın.
Evet. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.